Kafada.
Bakın. Patlıyor bu başka.
Gidiyor gidiyor.
Dik tut ki.
Aynen.
Selam.
Macera başlıyor arkadaşlar.
Mükemmel bir define işareti. Kafa kısmına kadar bak. Nasıl yapılmış gösterebilirsin başkan bak eliyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kafa, burun, kesme, boyun. Ne diyor? Ben buradayım zirve adamı dedi. Mükemmel bir define işareti. Şimdi dedektörle buraya bir bakacağız. Dolu mu boş mu? Şöyle bir görüntü. Bakın kafaya baktık. Kafa kısmı burun. Buruna da baktık. Sinyali verdi.
Tam kafada.
Bakın.
Tam kafada.
Tam görüntü.
Aynen.
Kafada arkadaşlar, hayvan figürün kafasında burada bu sinyali burada yakaladık. Mükemmel bir define işareti. Şöyle çekim olarak da baktığımızda şu şekil. Böyle baktığımızda da bunun baktığı yönden şöyle geldiğimizde burada da bir mahzen girişini burada kesmelerle burada veriyor. Ama biz burada bir hediyesini aldığımız için şurayı da küçük muz vurulmuş burayı. Ben buradan çekeceğim. Yandan mı çıkayım, şu karşıdan mı?
Şuraya geç.
Sen orayı mı çıkacaksın?
Ben şuradan çıkacağım.
Çık o zaman orayı. Kafa kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Bak nasıl yapılmış. Tam itinayla yapılmış. Mükemmel bir işçilik yapılmış burayı. Patlıyor bu başka.
Gidiyor gidiyor.
Dik tut ki.
Aynen. Evet alsın.
Ama çok büyük bir.
Çok büyük ya. Kaygan. Taşlar da kaygan.
Sanki gergedan kafası gibi bu ya.
Vallahi ne kafası olursa olsun kıracağım bunu.
<laughs> Ya da su aygırı. <laughs> Ne kafası da kıracağım diyorsun ha.
Yani. Açıyor açıyor.
Şu.
Kayalar da bugün arkadaşlar kaygan.
Oradan vurabilir miyim başkanım?
Ver orada bakacağım ya.
Kayalar kaygan olduğu için duramıyorsun.
Kaygan duramıyorum.
Sanki yarıyor mu?
Açacak açacak. Geliyor geliyor.
Açıyor mu?
Geliyor.
Sen şunun üstüne çıkarak vuramaz mısın şöyle?
Ayak çok kayıyor başkanım, dikkat et.
Sizi yorar öyle. O yüzden diyorum. Ha öyle duracaksınız bak.
Tamam mı geliyor?
Aşağıdan vurmak sola mı geldi?
Sonra uçan başkanı görürsünüz.
Kesmem de vallahi öyle yayınlarım.
Oo. Geldi geliyor.
Neymiş de kafaymış. Kafa kırıyor.
Açtım hani hiç açmadım.
Niye açmadı ya?
Bakayım.
Açıyor açıyor.
Bak.
Vurdumun çok güzel sallanıyor da.
Evet. Yapışkanı yapıştırmayı açmış. Allah'ım. Kaygan olması. Şimdi oradan git çık gene aynı yerine sen. Güçlü vur aynı yerine çık aynı yerine.
Dur buradan daha iyi.
İyi mi? Hani başka?
Bak bak bak.
Açıyor ya.
Vallahi çatladı.
Bakayım. Sen yukarı çık yukarı. Yukarıdan vur bak. Destekli vuracaksın. Güçlü vuracaksın onu. Bir tane tam vursu lazım başkan yoksa bunu. He? Vuramıyor musun öyle? Ha böyle bak. Baksana. Hiç açma yok hani. Açmış ama orayı değil mi?
Açıyor açıyor.
Oo.
Bak ya.
Başka mı? Manlar iş yapar mı orada?
Buna baktım da.
Biraz dinlene dinlene. Şöyle ha.
Şuraya çaksana biraz. Vurur. Bırak.
Evet.
Bence o şey var ya.
Devam edeyim biraz daha başkanım.
O şey boşta mı o? Alttan biraz daha vursan daha çabuk yararmış. O yüzden.
Ya orayı iyi de.
Bence orayı değil.
Alalım mı?
Yan vur bana şöyle, yan vur bak başkan. Şöyle vur. Ha, attıracak merak ettim. Bak orası bu iyi değilmiş, ben size söyledim. Şu aşağıya.
Şurada.
Şurası nasıl başkanım? Bak hele.
Şura mı?
Yan yapacaksınız ama.
Biraz sana doğru. Tamam.
Ha.
Çok değil.
Kanalın olduğu yerden vurdum daha iyi çatlatır. Gitti. Başkan şeyle yap sen de, manayla yap, gitti. Gitti gitti. Bak. Vur sen. O da öyle yapsın. Vur. Yok. Nasıl bir çare ya?
Gidiyor ya. Gidiyor abi gidiyor.
Gidiyor gidiyor. Daha üç ucu girmiş sadece değil mi?
Ver.
Burası gitti bayağı da.
Gitti mi?
Öyle bir yere yapmış ki. Şu görüş çıkaramıyorum.
Gitti.
Çok az kaldı ama.
Ne kafa yapmış adam sağlam ya. Şimdi malina ile yap.
Ver başkanım. Ben nerede?
Araya sokacağım başka. Bak bu yandan ara var ya bak. Ha orada.
Sadece bir damarı kaldı da.
Nerede bu şuralardan çatlama var mı orada?
Var.
Var var.
Var değil mi? Gitti ya.
Başkanım bir de şu taraftan takar mısın?
Patlamış oralar ya.
He.
Patladı, kendini bayağı bıraktı da.
Şu biraz tutarsın. Dur bakayım.
Aa. Dökmemiş ya bu.
Ondan sert ya.
Ne? Kaya olsa çoktan giderdi bu değil mi?
Oo.
Dökme ya.
Dökme ya, şuna bak, yarıdan gitti.
Dökme dökme. Eliyle çek başkan, sen bu yana at onu. Ağır ya. Oradan.
Oraya gitti. Bakın.
Araya.
Allah Allah.
Çekil ya.
Hadi hadi.
Çekil ayağına düşmesin başkan.
Ha ha.
Aa, nasıl çıktı kafa?
Oo.
Şuraya bakın.
Şimdi onu çektim, zombuyla kıracağım.
Zombuyla bir çaksan onu var ya.
Bak nasıl gider şimdi baksana.
He? Gider mi?
Çakacaksın. Çakalım.
He. Yok yok gerek yok. Vurdum gider o zaten. Bunu getir.
Nasıl getirecek?
Tam destek verdik ona. Dur sen dur. Dur abi bir dakika.
Al sana.
Ya böyle bir şey ters yer ki burası da.
Ha yeter.
Hemen.
Vur şunu kafaya.
Şimdi burada.
Bak nasıl gidiyor.
Gider mi?
Oo.
Nasıl çıktı?
Bak bak vur.
Kaplumbağa gibiymiş başkan bu şimdi.
He. Vur vur vur.
Zor gider.
Bence de zor gider.
Tamam gitmesin. Dur uğraşma. Get çivi, çivi get.
Şu yanına.
Oğlum bunun aşağısı çok kalınmış ya. Bunun ben gideceğini hiç sanmıyorum.
Aşağısı çok kalın.
Şuradan.
Ara açık da.
Biraz sana doğru.
Dökme işte. Bir avantajı var, o var değil mi?
Hı.
Ayırdı. Ayırdı ayırdı. Yedi. Hani kafada para da yok. Boşuna mı kırıyoruz biz bunu? Dediğin doğru vallahi.
Olsun.
Bana takar mısın başkanım bunu?
Böyle.
Çivinin olduğu yere. Hah. Evet.
Gene geldi.
Bunu Fatma.
Dökmemiş burada.
Dökme.
Aho, kafayı ne yaptınız siz? Çak çak biraz şunu.
Hadi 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 hadi. Hadi dibinden gidiyor.
Aho. Dökmemiş bu.
Şimdi dökme.
Ne yaptın sen başkan bunun kafasını ya?
<laughs> Kafa diye bir şey kalmadı.
Ne yaptın burayı bu?
Kafa kırmak bizim işimiz değil ya.
Tamam şu kütüğü al.
Artık sıkıştırır.
Çıktı ya.
Bir daha başkan.
Boşuna kırdınız. Bir şey göremedim ben bunu.
Ne?
Olsun.
Aha bakalım başkan.
Ötüyordu.
Dedektör nereden aldı?
Aşağıdan V gibi çıkmış ama ya. Oo. Yer de dar, atacak yer de yok. Bırak dağıttım başkan.
Tamam.
Yeter, bir dedektör tutsun. Nerede hani bu para? He?
Dedektör nerede?
Vallahi bilmiyorum.
Ya da parçaların içindeydi başkan. Kafan. He?
Yoksa yapacak bir şey yok.
Bırakacağım.
Bu da şansa.
Aha. Lan bundan mı? Abi.
Aha.
Var var.
Ah.
Var var.
Burada.
Nerede tam? Ha. Yukarıda mı? Ha orada. Derin ama.
Deri.
Tamam ona bir bakalım.
Kırılması lazım.
Romu getir. Şuraya vurayım biraz ya o yandan.
Önce kesseniz daha iyi olur.
Küçükler kes başkan.
Başkan bir şey varsa.
Yavaş yavaş. Şimdi araya düşerse toplayamayız varsa.
Bir şey burası V gibi açıldı ya. Ha öyle başkan kes. Yavaş ama yavaş. Bu şey yok. Piyonter tuttun başkan ona sen. Dur ben dur. Ben oradan huylandım. Ne diyorsunuz?
Böyle biraz şiş duruyor biliyor musun?
Bak orasan dökmez. Tut bakalım orada sonra kırığı alalım ona göre bak. Tut tut. Kırığı tut. Derin mi? O da mı almıyor? Alıyor. O parçayı yavaş çık. Durun. Eliyle başkan kırdın ya sen orayı. Dur. Eliyle alsın. Aşağı bir şey dökülür mü? Tutarak bakın.
Hani ya bir de?
Yok.
Allah Allah. Ona tuttun piyonter. Atmayın tuttuğunuzu.
Dur.
Bak ama.
Al şunu.
Dur.
Ona tut. Yok.
Yok. Ha nerede bu? Temizle bakalım orayı. Altın tozu gibi bu sarı sarı. Yok. Ha.
Bir saniye bir titizlikle bakmam lazım oraya.
Kır orayı başkan. Küçük burçla. Kayayı. Şu kayayı. Ha orayı da. Biriniz ama elinizde tutun orada. Bir şey olabilir bak. Altın tozu mu o? Sarı sarı çıkıyor.
Sanki ya bu ne çıkıyor ya? Buna mı ötüyordu yoksa?
Sarı sarı çıkıyor. Altın tozu mu o? Başkan bunlar ne?
Şöyle süpür bir de. Fırça temiz.
Maden mi o? Sarı sarı. He? Bak şunu bak şöyle bir süpürsen o sarıyı bak.
Maden.
Şuraya bak bak bak.
Bak. Sarı sarı.
Allah Allah.
Şu sarıya bak.
Dur bir de şuraya kırayım ya.
Nerede ötüyor ya? Yok. Bir daha tut bana piyonteri.
Hayret ya.
Piyonter tutacaksın. Başka türlü. Piyonterden başka bir şey burada alacağım. Abi.
Orada.
Yani. Kıracaksın o zaman zombuyla.
Bura kırılacak.
Şuraya vur şuraya. Yok değil mi?
Zombu vur abi buralara.
Bir bakayım da.
Zombu. Bunu zombuyla kıracaksın.
Şuraya vur da şuraya.
Ha kır oraya abi. Ne varsa gayrı yavaşça vur. Ben de buradan çekeyim. Ha öyle.
Ha oraya vur.
Farklı bir sistem bu ya.
Farklı bir de tuhaf ya.
Hani gene yok.
Bırak ya, bu altın tozundan alıyor ya. Uğraşma uğraşma.
Ama başka yerde almıyor ki.
Bir bakmamız lazım başkan.
Tutmam başka yerde alıyor mu? İmkansız. Dedektörü aldatamaz ya.
Tatamaz ya, buralarda niye yok?
Allah Allah.
Buraya geldi mi var.
Nerede var başka?
Şura.
Lan şuraya vur ya bir de. Dur ben vurayım, sen vurayım.
Kır ya, hızlı vur ya.
Ver abi bir dakika.
Ha kır bu yana doğru. Daha öyle kır. Ha? Abi yok bir şey ya. Ha. Tok tok yapıyor altı bunu.
Aynen de.
Yavaş yavaş.
Kayayı komple kırdın lan.
Yavaş kaya komple gidiyor.
Gidiyor.
Kırsın kırsın bırak.
Düşsün. Yavaş yavaş. Oraya aynı yere, aynı yere. Az kaldı gidiyor.
Adam yoruldu.
Oo.
Hani?
Düştü ama.
Nerede hanım bak?
Hala burada.
Allah Allah.
Buradayım diyor ama göremiyoruz.
Kır abi kır kemir. Muşla kırın abi.
Şu ne başkanım?
Muşla kırın. Burada kayayı komple kıracak başka.
Herhalde biz kıra bitireceğiz.
Yok. Hani başka?
Abi.
Ayar mı yapılmadınız bunu? O altının tozunu ötmesin.
Ben de ona diyorum işte.
Madene.
Buralar bitmiyor ama.
Ama orada çok var. Bak bak başkanın kırdığı yerde de var. Bak sarı sarı bak kırdı. Bak. Kayanın içinde çıkıyor. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Görüyor musunuz? Bak. O yarığı bir çaksana sen şuradan başka.
Bir saniye bakayım.
Allah Allah.
Şu yarığı bir ayır abi. Şu yarığı bak şuradan çakacaksın. Çakabilirsiniz. Biriniz tutun zombuyla mı vursun? Büyükle vursun ya. Büyüğü tut.
Dur ben başkanım bir saniye.
Yara düşüremen öyle.
Büyük biraz zor olur.
Heh.
Hani yok. Bir şey yok.
Yok ya altın, o altın tozuna gibi ötüyor herhalde ya.
Tut bir daha şuna ya. Dedektör açık mı?
Yok abi ötüyor.
Dedektör açık mı dedektör?
Açık. Başkanım.
He?
Şurada ya.
Orayı kır o zaman başka.
Tam burada bak.
Nerede? Kır orayı. Ha öyle küçük küçük kır sen. Keserek.
Yavaş yavaş kır bari ya.
Yoksa ben kafayı yiyeceğim ya.
Allah Allah hayret ya.
Ha öyle kestir ha. Ha. Yan yan bak. Ne çıkarsa çıkacak ya, böyle bir şey olamaz ya. Maden gibi çıkıyor ya burası.
Allah Allah.
Bak. Allah Allah.
Bırak yoksa uğraşma ya.
Ulan başkanım bakacağım ya.
Bu kadar kafa kırdınız da dedektörü de aldatamaz bu kadar abi. Maden.
Getir şu kayayı kırayım ya ortasından.
Bu kadar uğraştık başkanım bırakmayalım ya. Bir.
Bırakmayalım da hani.
Bak.
He?
Bak.
Hani?
Kır kır üstten. Bak neredemiş? Bak o yanı kır yanı.
Bak.
O siyah
Şu.
Dur bırak olur mu?
yer var ya bak.
Şuraya kır şuraya.
Bırak olur mu? Dur bakayım hele.
Orayı da kır, o yanı da kır. Bak neredemiş? Bırakıyorduk neredeyse. Bak. Biz de diyoruz ki nasıl bir şey? Temizle. Ha orasını da. Ha o yandan da yap. Vallahi çok bırakıyordum neredeyse sen.
Ben de bırak dedim zaten.
Ya altın çıkıyor bir de mineralli ya.
Ben onun için dedim oynamıyor.
Bak bak nereye sıkışmış. Bak şimdi çıktı. Bak vur fırçayı. Bak şimdi arkadaşlar nereden çıktı bak. Bunu güzel temizleyelim ki dedim size bak. Neredeyse bizi aldatıyordu değil mi?
Ya ben yok dedim kesin.
Bak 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 bak.
Oo, Şuraya bakın.
Şuraya kırsana önünü.
Hemen kıracağım. Bir saniye.
Şuraya bakın. Dur bak. Yakın çekim. Bak neredemiş. Deste deste üst üste koymuşlar goldları.
Nasıl nasıl?
Allah Allah.
He, üst üste.
Nasıl nasıl?
Sana, ben de bırak dedim sana.
Tam kafanın altındamış.
Bırak olur mu başkanım ya?
Koca kafa var ya.
He.
Onun altındamış. Bak. Nereden çıktı gördünüz mü arkadaşlar?
Bak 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 bak.
Oo.
Desteği yeni gördü başkanım.
Oo.
Yeni gördüm mü?
Deste görüldü bak. Daha yeni gördün sen desteği.
Gördün mü?
Bu yandan ben arka tarafa tarafta mı? Dur al. Var mı? Aman düşürme.
Oo.
Düşmesin başkanım.
Orasını da bir kes başka. O tam öyle bir görüntü alalım değil mi?
Yani.
Aa, bu yanında kır. Aa, şöyle yamacını da yap. Şöyle bir tam bir görüntü alalım ki. Ha, şimdi fırçayı vuracağım. Biraz daha vur.
Dur bir saniye.
Ha. Şimdi fırçayı vur. Bak nasıl koymuşlar. Neredeyse bırakıyordum ben bunu.
Ben bırak dedim ya.
Bak
Oha.
Aba.
düştü düşsün.
Düşsün.
Al onu başka. Bak. Üst üste.
Oo.
Bak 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 bak.
Oo. Şuraya bak.
Şuna bak.
Ama çok şey olmuş ya. Şuraya bak ya.
Of.
Başkan sen oraya elini koy. Senin eline çıkarsın. Çıkarım. Ama öyle de düşüyor. Tek tek al. Tek tek. Oo. Var mı daha?
Var.
Oo var var var.
Var da kıracağız.
Nerede bu ya? Oo. Nereden nereye?
Yani.
Aşağı düşen aldı mı?
Bir tane var da alacağım ben.
Aman goldlarımız kaybolmasın ya. Neredeyse altın tozu diye.
Ben dedim ya bırak, yok bir şey.
Çünkü dedektör diyorum o kadar eleme yapıyor ya. Eleme yaptığı için. Zor almış dedektör, o yüzden burada tehlikemiş.
Bak bak bak. Evet.
Aa, nereden çıktı bak. Dur. Şuraya bak. Lan burası nasıl bir yermiş ya. Tahtayla yap başkan onu. Yapabilir mi onu? Tahtayla yap. Daha sert ya o. Aa, oo, ne öyle ya.
Bak bak bak.
Şuraya bak, şuraya, şuraya çıkanlara bak, çıkanlara bak maşallah.
Yavaş yavaş geliyor. Al başkanım. Bir daha tutalım dedi yöntemimizi.
Bir daha tut başka. Yok mu?
Ah, o kadar.
Bir de dedektör tut. Derin olabilir.
Evet, tekrar bakacağız.
Yok da şurayı bir kıralım ya.
Tekrar dedektörle
He?
Orayı bir kıralım.
bir
Kıracaksın mı?
Hı.
tutalım da.
Bir dedektör tutsun ama başkan kıracaksın. Boşa uğraşma.
Olsun orayı ucunu kıracağım.
Ya kıracaksın mı?
Hı, orayı.
Bir de bir cep tam oraya kumbara yapmış ya. Şu sarılara bakın arkadaşlar, görüyor musun? Dökme değil mi başkan onlar?
Dökme dökme.
Yok. Çıkar bakalım bir de şeye, yok böyle bak. Yok. Yok başka. Bu baktığı yerde mahzene bakıyor dedim ya size.
Yok başkanım, boşuna uğraşmaya gerek yok.
Bu burada olsa olsa müjde olurdu başka.
Aynen aynen. Yok yok. Zaten başka bir şey olmaz. Oraya bakıyor.
Dedim sana çünkü baktığı yer mahzen bak şurası arkadaşlar. Yok değil mi?
Yok.
Şunlara da tut başka.
Baktım onlara.
Şunlar şunu şuna.
Bir saniye şu tarafa alacağım.
Şu küçüklere de tutsun da.
Aha.
Tut bu. Yok. Şuna tut şu top gibi. Buradan mahzen girişi bak ara vermiş. Buradan giriş var. Arkadaşlar başkan kırmaya gerek yok. Dedektör sinyal aldı.
Tamam.
Boşuna yormayın.
Tamam boş ver.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Takipte kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.